Espri yaptım dedim İsmail'e. Ya dedim İsmail, hani şu Roma gezisini soracaktım. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu Roma'ya gitti ve bir grup gazeteciyi de beraberinde götürdü ve de kıyamet koptu. Murat Ongun beni aradı. Dedi ki ya biz Roma'ya gidiyoruz ve çok önemli bir şey yaptık. Biz bunu Roma'da gazetecilere anlatmak istiyor, istiyoruz. Seni de davet ediyoruz. Gelir misin dedi. Ben gelemem dedim. Ben Amerika'dayım dedim. Sonra düşündüm yani bütün bu olay patladıktan sonra gider miydim? Ya bu şekilde gitmezdim. Yani neden gitmezdim? E çünkü Türkiye'de bazı siyasi tabular var. Bunlardan bir tanesi nedir şimdi? Bütün gazeteciler biliyor ki Erdoğan'ın uçağındaki gazeteciler eleştiriliyor. Neden? Ya işte bak beleş geziyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Bu yeni bir şey değil ki. Yıllardır yapılan bir şey. E şimdi Ekrem İmamoğlu böyle bir davet düzenliyorsa, bir gazeteci olarak sen buna gidiyorsan, e herhalde bu, bu gazetecilerin hepsi aklı başında zeki insanlar arkadaşlar. Bu eleştirilerin geleceğini tahmin etmediler mi? Ya ben dedim ki, hatta arkadaşıma söyledim. Dedim ki ya böyle bir şey düzenliyorlar. Ya güldük de yani hani ya bunlar büyük gol yiyecekler gibi de, dedim. Yani böyle bir şeye gidersen nasıl gidersin? Dersin ki ya Murat tamam gelirim tabii. Bu benim için bir fırsat. Ekrem İmamoğlu'yla da görüşelim, konuşalım. Belki daha böyle bir özel röportaj yaparız. Ama ben bir şey rica edeceğim. Otel paramdı, yemek paramdı, uçak paramdı. Bunları veririm. Öyle gelirim derdim. Sonra da bugün tartışmalar olduğu zaman da buyurun kardeşim bakın benim otel param, bilmem ne param, burada faturalar burada diye koyardım. Koyar, koyduğun zaman ne olurdu? Şimdi mesela bakıyorum bir grup gazeteci eleştiriyor haklı şekilde. Onların buraya zaten gitmeye yani isteği de yok. <laughs> Ama bir grup gazeteci eleştiriyor, yerden yere vuruyor. Tek nedenini biliyoruz ki niye onlar çağrılmadı, öbürleri çağrıldı. Şimdi bol keseden atıyorlar. Beni çağırsa gitmezdim. Ben bilmem. Bırak, bilmiyor muyuz senin ne yaptığını yani. Senin nerelere düştüğünü biz hepimiz yani bu Babıali sicilinde biliyoruz yani. Şimdi orada sallıyor. İşte bu kabul edilemez, bu etik değil. Ya Türkiye'deki bu ikiyüzlülüğün de hastasıyım ben. Bunların bir grubu gerçekten samimi. Adam diyor ki ya ben prensip olarak gitmem yani. Okey tamam. Ama bir grubu yani neden biz çağrılmadık da o çağrıldı? Aynı şey mesela e, iktidar medyasında da görüyorum. Mesela en çok da şeyde ona gülüyorum mesela. Bakan e, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy mesela bir grup muhalif sayılabilecek. Hani ya da karşı mahalleden gazeteciyle yemek yiyorlar. Yemek yiyor. Vay efendim nasıl yemek yersin? Böyle bir şey olur mu? Bilmem ne olur mu? <laughs> Niye? Niye onunla yiyorsun da ben de yemiyorsun? Özü bu yani hani. <laughs> Artık mesele sadece yemek değil tabii. Hani niye onu böyle kabul ediyorsun da bilmem ne yapmıyorsun hani. Bunlar hep tartışılır, konuşulur. Yani kimsenin de bu mahallede kimseye etik dersi verecek kadar da sicili temiz değil ne yazık ki arkadaşlar. O yüzden ben hiç bu topları şey yapmam yani. Hani işte biz onurlu gazeteciler gitmek. Lan git, bilmiyor muyuz sanki senin neler yaptığını, neler çevirdiğini. Şimdi söylemiyorum. Polemik olmasın diye söylemiyorum. Çünkü polemik olsun istiyorlar ki biraz daha bizim adımızı kullanıp öne çıksınlar diye. Ama biliyoruz yani senin de ne haltlar çevirdiğini.
Bu uçak meselesinin de hastayım. Biz mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde işte uçakla geliyorlar gazeteciler. Şimdi alışmışlar onlar da. Uçakta bir grup gazeteci var. Ve o gazeteciler de işte ya soru soruyor, sormuyor. İşte aralarında şakalaşıyorlar falan. Biz mesela Cansu Çamlıbel'le, Cansu da Washington temsilcisiyken biz mesela otelde giderdik, hani konuşurduk. Şaşırırlardı bizi görünce. Hatta en büyük şoku da şeyde yaşadılar. Mesela Washington'a gidiyor. Kimse bizi davet etmiyor. Ya kimsenin bizi davet etmesine gerek yok. Biz gazeteciyiz kardeşim. İlla Cumhurbaşkanı mı davet edecek? Ahıska Türkleriyle konuşma yapılıyor. Muhammed Ali'nin cenazesinde. Nerede? Illinois mi? Bir yere gittiler yani şeyle. Arabalara bindiler, otobüslere bindiler, gittiler. Kimse de bizi çağırmadı. Biz de bindik abi şeyle. Cansu'yla bir tane araba tuttuk, gittik. Bizi gördüler, şok oldular. Gazeteciler şok oldu. Oradaki heyet şok oldu. Kimse merhaba demiyor. <laughs> Benzer şeyler. Mesela New York'ta böyle anılarımız var ya. New York'ta bilmem ne gecesi düzenleniyor. İşte Amerika TAİK gece düzenliyor. Amerikan iş adamları bilmem ne iş adamları masa kapatmışlar, şey yapmışlar. Uçakla olan gazeteciler geliyorlar, oturuyorlar. Onlar zaten şey, şimdi bizi görüyorlar orada. Siz nasıl geldiniz? Kim davet etti? Kimse. <laughs> Yani kimsenin davet etmesine gerek yok ki. Bindik metroya geldik. Bindik arabaya gittik. Bindik uçağa şeye gittik. Muhammed Ali'nin cenazesine kendi paramızı verdik. Hatta cebimden verdim de gittim yani. Hani. Neyse, bunlar tabii insanlar çok alışkın olmadığı için bütün bunları konuşuyorlar, duruyorlar. Şimdi önemli bir konu var. Evet, Fenerbahçe Galatasaray derbisi önemli ama şimdiki konu kadar önemli değil. Çünkü yarın bir gün biz bu şeyi unutacağız. Ee, bütün bu olayı. Ama İsrail'in unutamayacağı bir karar çıktı. Uluslararası Ceza Mahkemesi İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant hakkında savaş suçu iddiaları nedeniyle tutuklama emri başvurusunda bulunmuştu ve buradan gözaltına alınma kararı çıktı. Şimdi bu çok çok önemli bir karar. Tarihi bir karar. Yani İsrail'in tarihinde olmayan bir karar. Ee, karar tam olarak nedir? Bunu takip eden Deniz Baran, e, bir akademisyen, çok yakından takip ediyor. Deniz, tam kararın metni nedir ve ne anlama geliyor? Bize anlatır mısın? Tam olarak ne diyor karar?
<clears throat> E, bu karar savcılığın açıklaması. E, henüz aslında bir tutuklama kararı yok. Savcılık tutuklama talebinde bulundu ve neden tutuklama talebinde bulunduğunu gerekçeleriyle bu açıklamada e, izah etti. Yaklaşık dokuz dakikalık, dokuz on dakikalık bir konuşma yaptı U C M savcısı Kerim Han. E, burada dediğim gibi gerekçeleriyle neden Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden tutuklama talebi, talebinde bulunduğunu açıklıyor. Ancak kararın e, nihai olarak alınması için yetki Ceza Mahkemesi'nin ön inceleme dairesinde. E, bunu özellikle not etmek isterim. Yani henüz tutuklama kararı çıkmadı. Kesinlikle çok tarihi. Çünkü savcılık tarafından bu talebin yapılmış olması tek başına çok önemli bir adım. Ancak nihai kararı ön inceleme dairesinden bekliyor olacağız.
Ama bu da tarihi bir şey yani. Bugüne kadar böyle bir şey hiç görmedik yani.
Kesinlikle.
Çünkü yani bu aslında İsrail'in e, uluslararası meşruiyetini sorgulayacak kadar bir şey.
Tabii tabii.
Daha önce sanırım Sudan lideri hakkında böyle bir şey vardı.
Aynen. Aynen, doğru.
Ee, ve de Netanyahu mesela, pardon Putin mesela Güney Afrika'ya gidecekti. Gezisini iptal etmişti. Yine böyle bir karardan dolayı. Daha önce örnekleri ne, neler yaşanmış biraz paylaşır mısın?
Evet. Eğer Netanyahu hakkında tutuklama kararı çıkarsa e, bu dördüncü olacak Uluslararası Ceza Mahkemesi tarihinde. Yani elbette birçok tutuklama kararı var. Dördüncü tutuklama kararı olmayacak ama bir devlet veya hükümet başkanı için dördüncü olacak. Siz zaten neredeyse tamamını saydınız. Ömer el-Beşir hakkında var, Sudan'ın eski lideri. Şu an hala yargılama süreci devam ediyor. Putin hakkında bir tutuklama kararı var. Elbette uygulanamıyor. Putin zaten ülkeyi neredeyse hiç terk etmiyor. Sadece bir yurt dışı gezisinde bulundu çok yakın tarihlerde bildiğim kadarıyla. Yine dediğiniz gibi iptal etti daha önceki programlarını bu kaygıyla. Ve arada Muammer Kaddafi için çıkmıştı. E, Libya'da Arap Baharı zamanı olaylar çıktığında ama daha sonra zaten öldüğü için tutuklama kararı kendinden hükümsüz hale geldi. Bu dördüncü olacak. Hem Uluslararası Ceza Mahkemesi tarihinde hem de elbette İsrail'in kendi e, tarihi içerisinde çok önemli bir adım olacak eğer bu karar alınırsa.
Evet, peki Deniz, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. Sağ olasın.
Rica ederim.